CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ev sahipliğinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın bir araya geldiği Liderler Zirvesi, Ankara Ahlatlıbel'deki Çankaya Belediyesi tesislerinde dün yapıldı. Zirve 5 saat 15 dakika sürdü. Zirvenin ardından liderler ortak yazılı açıklama yaptı. 6 siyasi parti liderinin yaptığı basın açıklamasında, ülkemiz Cumhuriyet tarihinin en derin siyasi ve ekonomik krizlerinden birini yaşamaktadır. Toplumsal, siyasal ve ekonomik sorunlar her geçen gün artarak etkisini ağır bir biçimde göstermektedir. Bu krizin en önemli sebebi kuşkusuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında uygulanan keyfi ve kural tanımaz yönetimdir. 6 siyasi parti olarak hepimizin ortak sorumluluğu, uzlaşarak ve birlik içinde bu krizi aşmak, derin sorunlarımızı demokratik siyasetin alanını genişleterek çoğulculuk temelinde çözebilmektir. Bugün burada milletimiz adına yarının Türkiye'sini inşa etmek için önemli bir adım attık. Bundan sonra da işbirliği alanlarını genişleterek sürdürmekte kararlıyız. Hep birlikte inşa edeceğimiz güçlendirilmiş parlamenter sistemi, milletimize ve gelecek nesillere adalet, barış, refah ve huzur getirmesi inancıyla hayata geçirmeyi taahhüt ettiğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız ifadelerine yer verildi. Bu açıklamanın ıslak imzalı nüshalarını liderlerin hatıra olarak saklamak üzere aldıkları öğrenildi.